Yok oğlum yapmayın. İlyas.
Oruç. Bu nasıl hadsizliktir?
Gün daha dolmadı. Ne hakla çıkartırsın İlyas'ı sehpaya?
Mühlet kum saati dolana kadardı. Ben gerekeni yaptım. Asıl sen ne hakla ipten adam alırsın?
Gerçek suçlular bunlar. Altınları yağmalayanlar da, askerlerinizi öldüren de bunlardır. Haydi, itiraf et her şeyi.
Yalan söylüyor. Benim bir suçum yok.
Bu Unitan'ın evrakı da mı yalan? Altınları Kalimnos'a götüreceğinin delili. Korsanlar saldırmasın diye tertip edilmiş. Daha neyi inkar edersin? Hatunumu da sen öldürdün. Kaçarın yoktur gayrı. Her şeyi itiraf edeceksin. Eğer konuşmazsan bütün kemiklerini tek tek kırarım. Konuş, söyle!
Biz yaptık. Habeş topraklarından gizlice yağmalandı. Sonra Oruç bizden aldı. Ah! Ah! Memlük askerleri altınları bulup aldıktan sonra biz onları öldürüp geri aldık. Ah! Suç İlyas'ın üzerine kalsın diye ona biz tuzak kurduk.
Anladın mı şimdi? Her şey ortadadır. Suçluları getirdiğim gibi altınları da bulacağım. Ama evvela hatunumu öldürüp kardeşimi de tuzağa çeken bu itin kellesini alacağım.
Onun hükmü bendedir. Zindana atacağım. İster öldürürüm, ister azat ederim. Senin işin bitti.
Bu iş senin hükmünü aşar Karabay. Onunla aramda kan vardır. Onun hesabını ben keserim.
Hesap kesilecekse onu benim kılıcım keser.
Al işte. Madem hesabı senin kılıcın keser, al kestim işte. Ama hüküm benim istediğim gibi olur.
Çok şükür, şükür yetiştik.
Hatununun intikamı olduğu için bu saygısızlığına ses çıkarmam. Madem ki bunun cezasını verdin, artık altınları bulmak senin değil, bizim işimiz.
Altınlara bir kere el attınız, kaybettiniz. O altınları bir daha size bırakmam.
Nedir sendeki bu inat? Kahramanlık yapıp namını mı parlatmak istersin? Burada koskoca bir devlet var. Eğer yağmalanmışsa biz gerekeni yaparız.
Nam için iş yapmayı ancak senin gibi kifayetsiz muhterisler dava eder. Altınları bir kere tehlikeye attım. Bir daha atmam. Buradaki herkes bilir. Baba Oruç başladığı işi yarım bırakmaz. Ah, aslanım benim. Aslanım.